Ne yapıyorsunuz ya? İyi misiniz?
Geziyoruz Yusuf abi ya. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Arka rahat mı?
İyiyim ben de.
Rahat mı?
Rahat rahat arkası. Biraz güneş var ama.
Yani arabanın arka koltuğu rahat mı?
Arka koltuk rahat.
Biz de şöyle bir hava sıcak.
Yumuşacık.
Arabaya binelim dolaşalım havalar hava.
Yusuf, Adem abi cezasını çekiyor. Hava 40 derece.
Aynen.
Ya
Kırdığı tamponu almaya gidiyor.
<laughs>
Emre, ben unutturmaya uğraşıyorum. Sen hatırlatmaya uğraşıyorsun ya.
Yok. Abi.
Ben de tam onu hatırlatacaktım.
Ben de kaç gündür hem Yusuf unuttu diyordum onu.
<laughs>
Unutur mu ya? Seni bekliyoruz ya. Unutulur mu ya?
Bak şimdi sen unuttu diyorsun da.
Yani ya kurtuluşumuz yok mu?
Adamın tamponunu kırdın.
He.
Ondan sonra diyorsun ki almayalım.
Şimdi bak sen hep unuttu diyorsun da o arabanın yanından her geçişinde zaten insanın aklına gelir ki tamponun olmadığını fark ediyor insan zaten.
He. Arabayı sen biraz geri park etmişsin ya, ben hiç görmüyorum.
<laughs> İstemiyorum
<laughs>
<laughs> Yani kaçış yok diyorsunuz öyle mi?
diyorum.
Aynen öyle.
İyi hadi alalım gidelim de var madem kurtuluş yok.
Gidelim bir orijinal mi alacağız Yusuf? Yoksa Adem abi bir daha kırar mı yoksa?
Bilmem.
Ne diyorsun? Adem abi açık açık söyle.
Kırar belki ya.
Kıracaksan orijinal almayalım.
Ya bir parçacıya bir gidelim de parasına göre <laughs> davranırız diyeyim.
Şimdi orijinali 350 lira mı Yusuf?
Evet.
Yok.
Tofaş tamponun. Şey, yan sanayisi ne kadar?
350 lira.
100 küsürdü.
150 lira mı?
Ha. Aynen.
100 lira veririm hadi ya ben de size. 100 lira çalışır ha.
Öyle mi? O zaman biz anca yan sanayi alalım.
Aynen öyle.
Ya sanayisi nasılsa ben onu bir daha kırarım canım sıkılır.
Aa, bir daha kırarım diyor bak.
<laughs>
Yani ama şimdi şöyle bir durum. Ben şimdi tamponlar benden, dondurmalar sizden.
Bak ciğerdi. Ciğeri bulabilir miyiz?
Ciğer mi? Ciğer Polatlı'da yok ki.
Yok mu?
Aa.
Ankara'ya gitmek lazım. Ciğer için o da şehrin şeyinde girişte biraz trafik kalabalık. Gözümüz kesiyor derseniz gidelim yani.
Yollar bayağı kalabalık. Yaz dönemi.
Sabah kaza olmuş orada da.
Tamam kaza olmuş.
Girişte. Yani gözümüz kesiyor, acele etmeyiz diyorsanız gidelim. Benim için sıkıntı yok.
Bana da fark etmiyor.
Sen nasıl olsa geziyorsun.
Aynen öyle.
He.
<laughs>
Bunu temin'e çalışıyorum ya.
Çalışıyor. Aa, ortaya basınca çalışıyor muymuş ya? Ben de yeni öğrendim bak.
Hadi Yusuf abi telif yedirttir.
Niye son ses açıyorsun ki?
He?
Öyle gel.
Niye son ses açıyorsun ki? Amfi yok, bas yok. Tabii ki öyle yapacak.
Evet.
Bak amfi yok diyor, bas yok diyor sana.
<laughs>
Param yok, param yok. Adam bir bu ne ya? Adam bir oyun havası koyar ya.
Var. Git dolaş aralarda bulursun.
Neyse şimdi sen benim yüzümden telif yeme. Bizim videonda.
<laughs>
Aynen. <laughs>
O zaman
Polatlı tabelasını gördünüz bak.
tamponu takıyoruz, bir daha mı çekiştiriyoruz?
Olur.
Olur, benim için sıkıntı yok.
Bir de kaynak yapılacak oraya.
Kaynak mı? Evet, tamponu takmadan kaynağı yaptıralım bence.
Aynen öyle.
Çeki demirinin olduğu yere.
Hı.
İyi bir kaynak yaptıralım.
Ya onu bizim biraderin kaynak makinesiyle biz yapsak. Olur. Onu bedavaya getirelim bari.
Öyle güzel bir yere kaynatalım.
Tamam, kaynak.
Çekiştirdim mi kopmaz.
Onu her zaman aynı yerine kaynağı sağlamca kaynatmak lazım.
Aynı yere mi kaynatalım?
Tabii başka yer olmaz ki.
Ha, olur o zaman.
Yolu biliyoruz mu?
Polatlı'yı bilen var mı acaba izleyenler arasında?
<laughs>
Polatlı, evet. Bak bu petrolün adı değişmiş.
Neymiş?
Muhabbet.
Petrol ofisiydi, Opet olmuş.
Petrol ofisi arkada.
Arkada mı?
Burada da vardı.
Geride.
Geride petrol kalmadı.
Yok mu?
Yok.
Yok.
Ta şeyde, organizenin orada.
Arkadaşlar Polatlı'yı bilenler bir yoruma yaz.
Polatlı'yı
Görelim bakalım kaç kişi biliyor.
Şimdi bütün yorumlar Polat'ta yaşıyorum neresindesiniz diye soran olacak bak. Çoğu kesinlikle. <laughs>
şuradan girebilirsin.
Polatlı'da olanlar zaten bir kendini bir belli etsin ya.
Şimdi bu buraya durmuş ki buradan karşıya gelenler hemen kapıyor.
Aynen öyle.
Değil mi?
Polis durmuş oraya.
Yok o şey, inzibat o.
Allah Allah. İnzibat.
İnzibat mı?
Jandarma asker. Şimdi bu ama bu haklı bunlar. Buradan tersten çıkıyorlar bazıları. Hemen onlar da gel otur.
Aynen öyle.
Cezayı.
<laughs>
<laughs>
Ben bir gel hele diyorlar.
Geçen bizim bir tanıdık yanlışlıkla çıkmış orada bekliyorlarmış. Gel buraya gel demişler. Seni bir öpelim.
Bura Polatlı Sanayi Yusuf.
Aynen öyle.
Nereden alıyoruz ben bilmiyorum da. Artık ben sadece arabada oturayım ya. Siz tamponu alın.
Şurada bilgin var. Bilgine girelim.
Ne olur.
Bilgin ticaret mi? Tamam. Bu sene yaz bayağı sıkıcı sıcak geçiyor Emre. Şuraya durayım.
Başka dükkan da şuradan araya gireyim.
Şu gidecek ha. Gel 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 gel.
Bilgin ticaretmiş.
Gel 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 gel.
O da çıkıyor zaten. Evet geldik.
Aynen 93 Şahin tamponu lazım bize.
Patron. Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Ne alacağız ne alacağız?
Arka.
Video duymadı da.
93 Şahin arka tamponu.
Evet.
Durdum da.
<laughs>
Yan sanayi mi diyorsun? Yani bir daha kıracağız nasıl?
Mehmet bir tane Tofaş tampon ver Mehmet.
İyi abi sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Gene Yusuf tamponu. Başka bir şey lazım mı?
Başka bir şey lazım değil herhalde şu an. Düşünüyorum da yok başka bir şey herhalde. Ha, sinyal alabilirsin bana bir tane ya.
Bilgin anahtarın var mı? Ha sinyal, bir de sinyal.
Var. Evet.
Emre bir tane de sinyal.
Sol ön sinyal.
Sol ön sinyal.
Seni ayarlıyor.
Burada her türlü şey var herhalde.
Hı?
Burada her türlü şey var herhalde diyorum.
Var var.
Neyse karlı da başka zaman alalım ya.
Bir de karlık mı var?
Ha, başka zaman alalım onu. Önce tampon tamamlayalım aynen.
Var, başka zaman mı var? Tamam.
<laughs> Neyse tampon gelsin görüşelim geri.
Tamam.
Tampon da geldi.
Sen bir yere bir kaydol da bir bakalım.
Yakışıklı. Bize bir tane sol ön sinyal. Arka değil mi bu?
Aynen.
Şimdiden kırılacak herhalde.
<laughs>
Ne kadar kayıt olursa o kadar.
Sinyalimiz de geldi.
Şimdi ben de atmayacaklar.
Sinyalimiz de geldi. Şöyle bir açalım bakalım değil mi?
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya ne yapalım, ne aldığımızı görelim dedik ya. Bu kadarcık şey mi? Kardeş bu ne kadar?
Aynen.
30 lira.
30 lira.
İçinde ampul yok. Var değil mi ampulümüz?
Ampul yok, ampul var arabada.
Kardeş bunun ampulünü çalmışlar ya.
<laughs>
Bak.
Neyse onu da benim Doğan'ın sinyaline takayım, o bozuktu. <laughs> Şahin'inki var zaten.
Tamam. <laughs> Nasıl?
Ya sana ya.
Aynen. <laughs> Orijinali Doğan'da.
Ya ne yapayım ya? İdare ya sanayi kol sanayi.
<laughs>
Hah bak ampul de geldi. Teşekkür ederiz kardeş.
Onu da koyduk kutuya.
Şimdi sen para da istersin. Ha bunun içinde Yusuf.
Tamamdır.
Emre o işleri halledince senin yanına mı geleceğim? 65 lira, 165 lira.
Ha, buyur kardeş. Bak gıcır gıcır 200 lira veriyorum buna göre.
Buyur abi, bereket versin.
Sağ ol kardeşim. Yusuf abi hayırlı olsun tamponun.
Kesene bereket baba.
Ama ben onu yine kırarım yani.
Teşekkürler.
Tabelayı alalım dışarıda.
Evet.
Alayım da gideyim. Bir gün ticaret. Aldım.
Tamponumuzu aldık. Koltuğumun altına kıstırdılar. Hadi git dediler.
Peki şimdi biz bunu Doğan'a nasıl sıkıştıracağız? Onu düşünmedik hiç.
Ha, bunu böyle götüreceğiz.
Şimdi tam Tofaş tamponunu Tofaş'a nasıl koyacağım?
Üstüne takarız anasını satayım.
Aynen öyle.
Üstüne mi koyalım?
<laughs>
Bağlayalım.
Yok tamponun üstüne.
Ha, tamponun üstüne tampon koyalım.
Ha, olmaz mı? Yapıştırak bak.
Olur abi.
Ya da ben şöyle yapayım. Omzumu alayım gideyim.
Ha. <laughs>
Şöyle. Ha ben böyle gidiyorum. Hadi eyvallah.
Gel arkaya koyalım.
Şunu bari al ya. Emre sığmaz oraya.
Hı? Zar zar.
Sığmaz öyle. Sığar mı? Nasıl sığacak orada?
Çaprazlamasını aşağı indir o tarafa abi.
Ha.
Dur bak.
Neyse biz sığdıralım da görüşelim yeniden. Evet, tamponu yükledik.
Tamponumu çalmasınlar diye kucakladım böyle.
<laughs> Bir ucunu babam tuttu, bir ucunu da ben.
Biz bunu Şahin'in yanına bırakıp gelelim mi Emre?
Hadi gidelim şuraya
Olur, hadi bakalım.
Hadi.
bırakalım gelelim.
Nerede açı alayım? Şurada alayım bari ha.
Bugün çok sıcak.
Aynen.
Markası ne tamponun?
Tamponun markası ne?
Arkasında tamponu.
Gol. Gol Parts.
Yerli sanayi marka.
<laughs>
Şuradan gidiverelim abi. Aman tersten gelenler var.
Aynen öyle.
Sanayi olduğu için burada yön fark etmiyor.
Yusuf takmayı öğrendik nasılsa. Çıkar çıkar da.
Aynen öyle. <laughs>
Arka tamponu.
Ama sana şöyle bir Tofaş bulalım ya, bak şu karşıdaki bordo gibi.
Aynen. Şunun gibi mi?
Aynen.
Evet tamam, güzelmiş adamın arabası.
Aynen.
Yani ben buradayım diyor değil mi Emre?
Güzel.
Şöyle bir boyayıp sildiğimi daha şey yaparız yani, güzel görünür.
Her şeyi temizledim mi daha güzel ya yani.
Hı hı.
Bana şöyle plakası AY olan bir şey bulun.
Aa iyi.
Adem Yıldız.
Bir tane vardı AY plakalı bir Tofaş. Polatlı'da.
Tofaş.
Aynen.
Ya siz de hiç bulamıyoruz demiyorsunuz. Hemen lafı çakıyorsunuz vardı diye.
Ya hemen tak hazır yani.
<laughs>
Şeyi hazır.
Yani tamam ben gösterin bana. Tamam.
Malzeme hazır.
Aha, dün gördüydüm. O zaman videoda bizi izliyorsa videomuzu yazsın sana benim plaka AY'ydi diye Polat'ta.
Tofaşçı arkadaş AY plakalı.
Yoruma yaz gidelim alalım.
Hadi. <laughs>
Yok gidelim bakalım önce. Oğlum hemen
Aynen.
Önce
gidince alalım
<laughs>
bakalım.
denir mi ya? Adam bunları alacaktır. Yüklenir.
Yazar ondan sonra 100 bin lirayı değil mi?
Kaç?
100 bin lira. <laughs> Bazıları var öyle yazanlar.
Ya 100 bin lira az diyor ya. 150 neyi desin bari?
Ha.
Desin mi Emre?
<laughs> Adamlar küçücük serçeye 100 bin, 124 bin lira isteyenler var ya, 120 bin lira.
Tofaş'a
O zaman biz Mercedes bedava vermişiz ya.
Ha.
Bak şöyle ya.
Bu da camsız olmuyor değil mi? Cam açmadan olmuyor.
Ya bunu klima arıza yapmışlar.
<laughs>
Bana dediler açık hava kliması kullan. Emre klima konuyormuş bunlara ya.
klima takılıyor. Evet.
1000 lira falan diyorlar. Taktıralım bir tane.
1000 liraya bulabiliyorsan akşama gidelim.
Ne bileyim kim dedi geçen ya. Ya bizim şey dedi ya geçen Hamdi.
1000 liraya buluyorsan akşama gidelim değil mi Yusuf?
Aynen öyle.
Doğan'a klima taktırdık. Bir araştıralım bu konuyu.
Belki izleyenlerin elinde ikinci el vardır ya.
Aynen öyle.
Evet, satmak isteyen olursa arkadaşlar yorumlara yazsın, resimlerini atsınlar.
Satmak isteyen olursa
Misafiri olabilir Serhan.
Aynen öyle.
yer fark etmez bize değil mi abi?
Yavaş abi.
Zaten gidiyoruz yani.
Yol çalışması var burada.
Yer Türkiye sınırları içinde olsun da.
Ha, Türkiye sınırları içerisinde olsun yeter.
Aha.
Evet. Şöyle mümkünse hava şartlarının iyi olduğu yerde olsun.
Sıcakta çekilmiyor diyorsun ya.
Sıcakta çekilmiyor, yağmurda, karda çekilmiyor.
Baksana her taraf kuru, ağaç yok abi.
Abi Polatlı bozkır ya.
Ağaçlarımızda,
Polatlı'nın ağacı ekin, buğday, pancar.
ağaç olan yerlerimizde şu an yakıyorlar.
Aynen öyle.
O ağaç, o yakanlar şu demir direğin üstüne çıplak oturtmak lazım.
Ne diyorsun? Yapamıyorlar.
Ya da yaktıkları ormanın içine kendilerini atmak lazım.
Çok aynen atmak lazım. Buradan onları kınıyoruz.
Evet.
Allah itfaiyecilerimize yardımcı olsun.
Abi, çok vatandaş mağdur oldu.
Hayvanlar da
Ağaçları şu dubalar gibi sivriltip oturtmak lazım onları.
Yapılmıyor işte.
Birkaç kişiyi yakalamışlar.
Hı.
Böyle jandarma eşliğinde korunaklı bir şekilde götürüyorlar.
Ya bırakın atsınlar ateşe ya.
Vatandaşın eline vermek lazım bunları.
Zaten vatandaş 2 dakikada halleder ya eline verseler.
Emre bu arada bizim yollara da asfalt atıyorlar bak, yama yapıyorlar.
Aynen.
Komple değil ama yama yapıyorlar abi.
Aha.
Yani bence bir komple istiyor artık. Bu yol. Ne diyorsun abi? Oo, buralar yapmışlar. Ben bayağıdır gelmiyor.
Hı?
Bayağıdır gelmiyormuş.
Aha. 2-3 gündür çalışıyorlar sağ olsunlar ya. Ben de bu arada bunu kucakladım, sanki kaçacak bir yer arabanın.
<laughs>
Şahin'in yanında görüşelim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, demin arabada indirirken videoyu başlattık. Başlamamış. Buradan devam ediyoruz.
Yusuf bu buranın.
Evet. Niye vuruyorsun ama?
Hani şundan alacaktık
Ha
<laughs>
hani.
pardon.
Ha, onu komple set alacağız da. Neyse bir dahakine.
Vallahi sor, ben orada sordum ne lazım diye, bu ikisini söyledi.
<laughs> Unuttuk.
Evet. Benden günah gitti. Evet. Bu ne lan?
Orada şey var, hortum var.
Tamam, arabadan mı?
Yusuf böyle gezeriz artık ya.
<laughs>
Heh.
Düştüğü yerde nasıl olsa aldık yenisini, alıştık yenisini almaya. Alırız bir daha.
Şimdi bir an babam üzerine yeniden basacak sandım ya. Yapma yapma. <laughs> Öyle durunca.
Daha takmadık bir takalım ya.
<laughs>
Abi kıracaksan boşuna boyamayalım bari.
Bence de boyamayın, hiç uğraşmayın yani.
Aynen öyle.
Öylece takalım. Şunu sökelim mi şeyini, plastiğini, naylonunu?
Onu bence takma videosunda yapalım ayrıyetten.
İyi tamam o zaman.
Takma videosunda şuranın tadilatı da gelir büyük ihtimalle.
Şura mı? Evet, burayı tamir ettirelim.
Ha.
Önce takmadan önce. Çekimizi şuraya kaynattıralım.
Onun altında.
Şura mı ha?
Ta ileride şaseye doğru gidiyor.
Evet. Bunu bir kabartıcıya götürelim.
Aynen öyle.
Bir kaynakçıya.
Güzelce yaptıralım. Ondan sonra Çorum'a gideriz.
<laughs> Neyse hadi veda et o zaman baba.
Benden bu kadar Yusuf Bey. Bugün bunları aldık. Bir dahaki
Takması
Kesene bereket.
videolarımızda takması sizden,
senden diyorsun ya.
Aynen öyle.
kırması benden. O kadar.
Ha, alması senden, takması bizden, kırması senden.
Kırması benden. Aynen.
<laughs>
Artık yeni videomuzda ne istersen onu yapacağız.
Tamamdır o zaman.
Yeni bir sıradaki video takma videosu olur.
Hı hı.
Sonra önerilerinizi bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Hadi bay bay.